Bakın, aklı ve kalbi hasta olanların sonucu nereye gidiyor? Uzman psikolog intihar etti. Psikolog nedir kardeşler? Akli ve ruhi hastalığı olanlara derman olmaya çalışan insandır psikolog. Onun eğitimini almış bir insan demektir. Ama bak habere bakın. Uzman psikolog normalde değil, artık üst seviyeye geçmiş. Uzman psikolog. Bir seansının, bir saatlik seansının karşılığı beş yüz T L. Uzman psikolog. Ne yapmış bu? İntihar etmiş. Bir adam niye intihar eder? Sorunları varsa intihar eder. İnancı da zayıfsa teslim olur. Şeytana teslim olur. Şeytanın emrini tutar. Allah'ın emrini arkasına alır. Ve kolay yolu tercih eder. Bakın şimdi. İstanbul Kadıköy'de uzman psikolog otuz beş yaşındaki Tülay Gülen yaşamına son verdi. otuz beş yaşında kadın ve uzman. Caddebostan Kültür Merkezi'nde on Nisan'da yaşanan olayda Tülay Gülen binanın ikinci katında bir sandalyeye çıkarak kendini merdiven boşluğundan aşağı bıraktı. İkinci kata çıkmış bir sandalyeye, oradan kendini boşluktan aşağı bırakmış. Hak etmedi, dünyasına doymadan gitti. Hayatını kaybeden genç kızın annesi Nuriye Gülen bir saat önce beni telefonla arayıp sesimi duymak istediğini söyledi ve kapattı. Demek ki son bir görüşme yapayım dedi annemle. Güzel yavrum çok başarılıydı, gencecikti, hak etmedi. Dünyasına doymadan gitti. Allah bu kardeşimizin günahlarını affetsin. Ehli sünnette intihar eden kişi intiharın günah olduğunu inkar etmedikçe, haram olduğunu inkar etmedikçe Müslümandır. Büyük günah işleyerek ölmüştür ama cenazesi kılınır, Müslümanlar gibi defnolunur. Hesabı Allah'a aittir. Arkasından istiğfar getirilebilir, Kur'an okunabilir. Bunda sıkıntı yoktur. Fakat annesi diyor ki hak etmedi. Böyle bir ölümü hak etmedi. Ancak burada annesine bir sormak lazım. Bu çocuğa dünyevi kariyeri yerine getirebilmesi için, iyi bir maaş, iyi bir maişet kazanabilmesi için gerekli eğitimi verirken ebedi kariyeri için bir şeyler verdin mi vermedin mi abla? Bu anneye bu soruyu sormak lazım. Ebedi kariyeri için bir dini altyapı vermiş olsaydı, bak iki sene bile olsa, bir sene iki sene bir Kur'an kursuna gitmiş olsaydı bu abla, bu Tülay abla, bir sene iki sene Kur'an kursuna gidecek, Kur'an, ilmihal, hadis. Bunu öğrenecek. Bunu öğrendikten sonra bir Müslüman başına gelen sıkıntı limiti ne olursa olsun intihar edemez. Böyle bir şeyi hafsalasından geçiremez. Mümkün değil. Ama bak o kadar eğitim almış, belki psikoloji alanında yüzlerce kitap devirmiştir. Yüzlerce kitap. Ama çare, derdine derman olamamış. Şeytana yenik düşmüş. O en büyük düşmanını tanıyamamış. Tanıyamadığı için şeytan gazı vermiş, gazı vermiş. Artık bu hayattan alacağım bir şey yok demiş. İntihar etmiş.
Offline mesajı paylaşmıştı. Uludağ Üniversitesi psikoloji mezunu olan Gülen'in iki farklı üniversitede yüksek lisans yaptığı öğrenildi. Kariyere bakın, iki farklı üniversitede yüksek lisans yapmış. Dünyası tamam, her şeyi mamur ama içini dolduramamış. Aklı dolu, kalbi dolu değil, kalbi hasta. İnsanların sorunlarına çare bulmaya çalışıyor. İlmiyle, okuduklarıyla, tecrübesiyle ama kendi sorununu çözmeye fırsat bulamamış. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Kalpler ancak Allah'ı zikirle tatmin olur. Şu kalbini Allah dedirtseydin, kalbini Allah'ın zikriyle tatmin etseydin, şu namazlarını kılsaydın, Allah'ın sana emrettiği ibadetleri yerine getirmeye çalışsaydın, Allah seni tatmin ederdi abla. Tatmin ederdi. Bu sıkıntıya gelmezdin, girmezdin buraya kadar. Bu olay buraya kadar bile gelmezdi. Hafsalandan bile geçmezdi intihar. Gülen'in intiharından bir gün önce çevrim dışı anlamına gelen offline mesajını paylaştığı ortaya çıktı. Mesajı kendi sosyal medya hesabında ne yazmış? Offline, artık işim bitti. İnternet bağlılığım bitti. Dünya ile bağımı koparttım, offline oldum. Beklentim kalmadı. Ümidini tamamen kaybetmiş. Yani şunu kendisine söyleyemiyor. Allah şu andaki sıkıntımı giderebilir mi, gideremez mi? Bakın kardeşler, son nasihatım. Benim bütün nasihatlerim ücretsizdir. Başınıza bazı sıkıntılar geldi, yarın da gelecek, dün de gelmişti. Allah dünyayı böyle yaratmıştır. En zengininden en fakirinden sıkıntılar gelmiştir ve gelecektir. Çok zor bir durumda kaldım. Büyük bir sıkıntı içinde kaldım. Hemen aklına şu soru gelecek. Allah benim bu sıkıntımı, bana verdiği bu sınavı bir an içinde giderebilir mi, gideremez mi? Cevap ne vereceksin? Anında giderir. Bir tek ol demesine bakar. Ben Allah'ıma iman ettim. Şu halde ben ne yapacağım? Sabredeceğim. Onu Kur'an'ın deyimiyle fesabrun cemil, güzel bir sabırla karşılayacağım. Güzel bir sabırla, hakaret etmeden, niye beni buldun Allah'ım demeden güzel bir sabırla karşılayacağım ve bekleyeceğim. Allah dilediği zaman benim başımdan onu kaldırır. Benim istediğim anda değil. Zaten benim istediğim her şeyi o anda yapsa ilahlık olmaz. Allah olmaz. Ne yapacak? Bazı isteklerimi verecek, bazılarını vermeyecek. Verirken de sınayacak, vermezken de sınayacak. Hadise budur kardeşler. Allahü Teala aklı ve kalbi hasta olanlardan etmesin. Aklımızdaki ve kalbimizdeki hastalıklardan varsa şayet bunların tamamına şifa versin. Şu anda ülkemizde ne kadar hasta yatan kardeşimiz varsa Şafi ismi şerifle tecelli etsin. Bu ismini zikrettiğim Tülay ablanın da günahlarını affetsin. Amin ya mu'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.